Bir eşitsizlik ortada. Yani siz bir ocağı alıyorsunuz, benim suçum günahım ne o zaman? Ben 2 günde kaçırmış oluyorum bedelliği.
Bedelli askerlikten en son 31 Aralık 1987 doğumlular faydalanabilecekti. Değişiklik yapıldı. 1 Ocak 1988 doğumlular da eklendi. Halil Avşar bedelliği 2 günde kaçırdı.
Ben 3 Ocak 1988 tarihinde doğdum. 31 Aralık 1987 tarihleri gidebiliyordu bedelliden dolayı. Ama hani sonra 1 Ocak yapıp 3 Ocağı almayınca tabii bizler ister istemez inanılmaz bir üzüntü içinde kaldık.
1988 doğumlular Anayasa Mahkemesi'ne başvurdu. Bedelli askerliğin sadece 1 Ocak doğumluları değil, tüm 1988'leri kapsaması istendi.
28 Ocak 1988 doğumluyum. Anayasamızın eşitlik ilkesine aykırı olduğunu düşündüğümüz bu konuyla alakalı anayasal haklar çerçevesinde Anayasa Mahkemesi başvurumuzu gerçekleştirdik. Şu an Anayasa Mahkemesi'nden konuyla alakalı bir dönüş veya bir sonuç bekliyoruz.
Ekim ayında doğdum. Bizim derneğimiz içinde 3 Ocaklı, 10 Ocaklı, 20 Ocaklı bir sürü arkadaşımız var. 1 Ocak 1988 var ise bütün 88'lerin olmasını biz talep ediyoruz aslında.
Başbakan Yardımcısı Bülent Arınç ise 1988'lerin bu isteğine kapıyı kapattı.
1 Ocak'tan sonra doğum günü olan kardeşlerimize sabır tavsiye ediyorum. Veya imkanları ne zaman el verirse askere koşa koşa gitmelerini tavsiye ediyorum. Anayasa Mahkemesi'ne bireysel başvuru falan diye kulağıma geldi de onu da ihmal etmesinler. Nasıl yapacaklarsa yapsınlar. Türkiye bir hukuk devleti.
Şimdi 1988 doğumluların gözleri Anayasa Mahkemesi'nin vereceği kararda.